Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere dondurulmuş vişneden vişne reçeli yapacağız. Umarım beğenirsiniz. Bunun için dondurulmuş vişnelerimi bir tencereye alıyorum. Yaklaşık 1 kilo kadar vişnem vardı. Üzerine 5 su bardağı şekeri koyup tam bir gece, hatta 24 saat boyunca hiç ellemeden o şekilde bekletiyorum. Ertesi gün ocağa alıp kısık ateşte kaynamaya bırakıyorum. Gördüğünüz gibi zaten bir gece bekleyince şeker erimiş. Evet, kaynayan reçelimizi çok fazla olmamak şartıyla ara sıra karıştırarak kıvam alana kadar kaynatmaya devam ediyoruz. Bende limon tuzu yoktu, o yüzden bir dilim limon attım şekerlenmemesi için. Kaynamaya devam eden reçelimizi ara sıra kıvamına bakıyoruz. Biraz sonra reçelimizin kıvamının olup olmadığını anlamak için küçük bir test yapacağız. Bunun için bir tabağa biraz reçelin suyundan alıp tabağı buzdolabına kaldırıyorum. Biraz soğuduktan sonra testimizi yapacağız. Çıkarttım tabağımı ve parmağımla reçelin tam ortasından geçiyorum. Eğer her iki taraftaki reçel ortada toplanmıyorsa reçelimiz olmuş demektir. Evet, reçelimiz oldu, soğuttuk ve şimdi temiz bir cam kavanoza alıyoruz. Eğer hemen tüketmeyecekseniz reçelinizi sıcakken de bu şekilde temiz bir kavanoza alıp ağzını sıkıca kapatıp ters kapatırsanız istediğiniz zaman tüketebilirsiniz. Ben hemen tüketeceğim için soğuttum reçelimi ve öylece dolaba kaldırdım. Videoda rengi biraz koyu çıkmış ama vişnenin o güzel kırmızı rengi ve tadı harika oldu. Kahvaltılarda inşallah afiyetle tüketmek dileğiyle. Hoşça kalın.